Kasıntı adam ne yapıyorsun?
İyiyiz Allah'a şükür kral, sen ne yapıyorsun, iyi misin?
Kasma kendine bu kadar. Rahat ol aslanım.
Kasmıyorum kendimi.
Rahat ol.
Kasmıyorum kendimi.
Rahat ol aslanım, rahat ol.
Şeklim şemalim böyle.
Tamam, tüm kızlar sana verecek. Rahat ol, rahat ol. Ben diyorum ki sana tüm kızlar sana verecek, tamam mı?
Ya
Rahat ol. Tamam.
veriyor zaten kardeşim. Sana mı verecek? Bu tipe mi verecek?
Lan edepsizlik yapma lan soytarı.
Ya lan sus. Ecdadınız.
Ne diyorsun kardeşim?
Küfür ediyorum kardeşim.
Bir dakika kardeşim, avukatıma şu an atıyorum seni. Bir dakika bekle.
Senin ben avukatının...
Bekle bekle. Bekle kanka. Evine bir kağıt gelecek kanka senin. Tamam.
Ulan oğlum göndermesen senin ben var ya.
Kayıtlar vardı ya Allah'tan zaten. 30.000 TL hazırla. Bir 30.000 TL hazırla.
Amına kodumun davarı seni. Domuz eti yemiş adam seni.
30.000 TL hazırla kardeşim. Tamam.
Götüne mi sokacaksın? Ne yapacaksın?
Ya senden alacağım, karaya gideceğim ya. Kasma kasma, rahat ol. Şuna bak, kaşını utanmıyor mu lan kaşını aldırmaya? Edepsiz adam. Oğlum bizi bozar ha böyle şeyler. <clears throat>
Oğlum sen zaten bozulacağın kadar bozulmuşsun.
Bir de Kur'an diyor yani. Kur'an'da diyor ki kardeşim dövme yaptırma. Her yerine dövme yaptırmışsın. Domuz eti bak, dur dur dinle.
Bunu yağlayıp senin.
Zarganasın bu arada, zarganasın. Geç de onu zargana. Domuz eti diyorsun ki haram diyorsun. E dövme yaptırmışsın kardeşim. Seninki ne sevap mı amına koyayım?